iki bin liranın altında alabileceğiniz en iyi kafa üstü kulaklık modelini inceliyorum. Gelin üç dakikada detaylarına yakından bakalım. Q C Y H üç Pro'nun kutu içeriğine baktığımızda bir adet kullanma kılavuzunu, Type-C şarj kablosunu, ayrıca kablolu kullanıma uygun olduğu için üç buçuk milimetrelik jack kablosunu görebiliyoruz. Su damlasından ilham alınarak bu şekilde bir tasarıma sahip kulaklık yapmışlar ve bence bu fiyata alabileceğiniz en iyi performanslı kulaklıklardan bir tanesi. Kafa üstü tarafına baktığımız zaman bu şekilde destek pedlerini görebiliyorsunuz. Tamamen suni deriden yapılmış. Yine aynı malzemeden üretilen böyle bir kulak pedi bulunuyor. Gayet yumuşak bir yapıya sahip. Burada bir A N C tuşu var. Bastığınız zaman A N C aktif oluyor. Burada bir mikrofon, burada bir Type-C şarj soketi, burada üç buçuk milimetrelik jack girişini, ses açma kısmı tuşlarını ve power butonunu görebiliyorsunuz. Yapay zeka ile donatılmış mikrofonları sayesinde kulaklık üzerinden gerçekten güzel bir ses alabiliyorsunuz.
Kapalı bir ortamdayken kulaklıkların mikrofon performansı ise bu şekilde.
Her iki tarafından da kafa boyutunuza göre ayarlayabileceğiniz ayar kısımları bulunuyor. Ayrıca bu kısmı boynunuzda taşımak istediğinizde bu şekilde çevirerek rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yine bu şekilde oynayabilen bir kulaklık yapısına sahip. Kulaklığı açtığınızda otomatik olarak pairing moduna geçiyor ve telefonunuzda Bluetooth ayarını açtığınız zaman direkt olarak Q C Y uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir giriş istiyor. Ben burada gösterici giriş diyerek misafir oturumuyla oturum açıyorum. Uygulama açıldığında burada taramasını bekleyebilirsiniz ya da artı simgesine bastığınızda direkt olarak yakındaki cihazı görebilirsiniz. Q C Y H üç Pro'yu burada gördüm. Ayrıca buradaki izinlerin tamamına da izin veriyorum. Mobil uygulama bağlantısı bu kadar kolaydı. Peki bu uygulama bağlantısını neden yapıyoruz? Ses kısmına giriş yaptığınızda özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Equalizer ayarları da yapabiliyorsunuz. Ayrıca ayarlar kısmına giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi burada tıklama butonlarını, oyun modunu, çift cihaz bağlantısını aktif edebiliyorsunuz. Çift cihaz bağlantısı, örnek veriyorum iki telefona bağladınız. Hangi telefondan medya sesi oynatılıyorsa onun sesini kulaklıktan dinliyorsunuz ve otomatik olarak aralarında geçiş yapılabiliyor. Kulaklık ara dediğiniz zaman haritada konum görebiliyorsunuz ve devamındaki birçok özelliği buradan kontrol edebiliyorsunuz. Daha detaylı incelemesini YouTube kanalımda paylaştım. Mobil uygulama bağlantısını yaptıktan sonra direkt olarak Bluetooth listesinden Q C Y H üç Pro bağlantısını da yapmanız gerekiyor. Çünkü buradaki uygulama bağlantısı ve kulaklık bağlantısı iki farklı bağlantıyla kuruluyor. Bütün bağlantıları da ayarladıktan sonra telefonumdan bir müzik başlatıyorum ve kulaklık üzerinden dinleyebiliyorum. En yüksek ses seviyesinde kulağınızdayken de dışarıya biraz ses verebiliyor. Ses kısma tuşuyla sesi kısıyorum. Ses arttırma tuşuyla tekrar sesi arttırıyorum. Ayrıca A N C moduna bastığım zaman gördüğünüz gibi şeffaf moddan A N C moduna otomatik olarak geçiş yapıyor. Peki sizce iki bin liranın altında alabileceğiniz Q C Y H üç Pro modeli nasıl olmuş? Bence gayet yeterli. Yorumlara yazmayı ve takip etmeyi